Merhaba arkadaşlar. Bugün parmakla çizme oyunu oynayacağız. Ama Among Us'la ilgili çizme oyunu. Böyle. Hep reklamı çıkıyordu ondan ya. Godzilla'yı da bebeğe çevirmeseydiniz iyiymiş. Aga be. <laughs> Abi lütfen bana vurma. Vuracağım ki. Allah. Uy. Ha ha. Bu ne? Baykuş oldu. Polisim la ben. Ben de hırsızım, ne oldu polis? Keseceğim seni. Allah kahretsin çarptı. Kulağım yok. Kulağım var. Yeah. Elmam nerede la? Elmam burada. Nam. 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 Hadi reklamların suçu. Iron Man geçemiyor. La sen uçabiliyorsun. Sinirlendirme ya beni. Sinirlendim ya. Lan madem uçabiliyordun köprüyü niye yaptırdın? Öl. Kesin pembe yaptım. Pembenin suçu. Çok reklam var. Aa bak ben demiştim pembenin suçu diye. Oyunda çok reklam. Allah rızası için vurma abi. Hayır. Bu sihri senin kafanda denemek zorundayım. Gel bakayım. Yok abi yapma. Şapkam şekil önümden çekil. Şapkam şekil gözümden çekil. Tonus abi. Gözün mü yok la senin? Ne oldu la? Bunda bir şey yok. Heh, bunu mu çizeceğiz? Tabii ki de. Bu ne la? Ne biçim dönüyor? Gözüm ağrıdı. Reklam reklam. Hop. Reklamlar olmasa oyun çok güzel olacak da çok reklam var ya. <laughs> Hayır eli yok. Var artık. Daha deminki reklam umarım çıkmamıştır. Azıcık kötüydü. Sopa yok. Uf ne vurdun ya. Elma. Apple. Ne? Hop. Like at.
İp de yaptık. Reklamlar olmasa çok güzel olacak. İnterneti kapattım. Bir de öyle deneyeceğiz. Belki reklam çıkmaz. Hop. Zıp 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 zıp. 2 saattir hep boynuz yapıyoruz. Bu ne? Boynuzsuz bir şey çıksın. Eksi. Güzel. Şşt, bıçak. Sus la, bıçaklayacağım. Sus la. Sus. Seni yiyebilir miyim? Hayır. Bu. Abi seni yiyebilir miyim? Hayır. Ye. Oh. Hiç beklemiyordum ha. Bıdıdıdı. Aynısı. Sepetesik oğlum. Seni öldüreceğim. Hayır. Abi, abi dur abi. Abi kesme abi dur. Hiç arkadaşım yok. Al arkadaş. What? Çok garip. Sandalyeye kim oturacak? Bak bence bu katil. Bak ben sana söyleyeyim mi şeytan kardeş, bu katil. Bak bu katil. Yanlışlıkla yaptım mı? Bu katil. Bu katil. Dur la bir susun da Brawl Stars oynayayım. Top yok. Al top. Oh kafam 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 açtı. Kafam kırıldı. Ha, içersiniz. Yorulmuşsunuzdur. Buna binmek bir like. Bunu yemek bir abone. Aha, bak bunu yemek bir abone. Bunu evcil hayvanınız olarak seçmek bir abone. Oh. Sevmedim. Dın dın dın. Bunu almak bir abone. Bu köpeğin sahiplenmek bir abone. Hepsinde bir abone. Hadi size bir soru. Kiraz kırmızı mıdır siyah mıdır? Hemen yorum yazın. 6. <laughs> Bak nasıl da bildim. Bu ne biçim şey la? Gözü yok. Ha, kalem. Kanadım yok. Uçamıyorum. Kanadım yok. Nasıl da bildim ama çok zekiyim. Bu ne la? Rengi değişiyor bunun. Kalkan. What? Garipti. Kafam yok. Al kafa.
Yeah. <laughs> Kafamı yediler. Yeah, kafamı yemediler. Vay şey. Yemediğin için sağ kanka. Abone olan her abonede abone olan veya like atan her kişi bu pasta doğum gününde yesin. 10 katını yesin. İstediği kadar yesin. Bu ne lan? <laughs> Sopan eksik galiba. İyi bari bu reklamında vardı oyunun. Aga be, kurtlar aç kaldı. Amca ne oldu? La açamıyorum la. Tamam dur ben yardımcı olayım. Yeah. Çok mutluyum mutluyum. Dur patlatak. Piyuf. Patla. Piyuf.